Devam et, devam et. Herkese merhaba.
Gözlük ki adam ya.
Lan çıkar o maskeyi.
Neyse çek. Diğer tarafa geç Yusuf, al. <laughs> Diğer tarafa geç.
Bekleyin. Dikkatimi dağıtma.
Bunu sen geç. Sana ayakkabı veriyorum. Evet abi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bak geç ama dur dur. Bak başlıyorum. Şöyle başlayacağım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Karacaoğlan Şelalesi'ndeyiz. Dur, dur, dur. Herkese merhaba arkadaşlar. Nereye gidiyorsun?
Evet.
Neyse bırak keselim. Tekrar.
Ben çekeyim. Ben çekeyim, bırak bırak.
Devam et. Yo, devam et. Bak.
Tamam. Kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle.
Abi sen niye altı kere?